güneşin grubu gibi muayyen olsaydı. Eğer ecel güneşin batması gibi <clears throat> belli olsaydı ne yapardık? Mesela diyelim ki Hasan kaç sene yaşamak isterdi dünyada?
45.
45. Şimdi 45 yaşında mısın?
Yok, 36.
O zaman 45 mi yaşamak isterdin? En mükemmel. Peki şu anda yarıyı geçtin. Yarısı nedir? 22,5 mu? Diyor ki yarı ömür gafleti mutlakada ve ahirete çalışmamakla zayi olup. Yani nasıl 45 kesin. Oraya kadar zaten yaşayacağım. Niye şimdi dinle uğraşacağım? Namaz diyoruz. 30'a kadar gelelim. Hani var ya, ya daha gençsin. Nereden biliyorsun gençsin? Dün geçti, yarın var mı? Söyleyin kabristana, ölen hep ihtiyar mı? Yani kabristanda geçen işte bir tane benim yeğeni gömdük, 1 yaşında. 1 yaşında. Dün geçti, yarın var mı? Söyleyin kabristana, ölen hep ihtiyar mı? Yani eğer 45 dedin, 40'a kadar ya şimdi erken. Niye? Belli ama. Peki daha hele 40 olsun, daha gençiz. Nereden biliyorsun genç olduğunu ki? Ömrünün olduğunu nereden biliyorsun? Bu elimle o kadar cesedi kamışım ki. Ya bir tane yeğenim işte. 1 yaşında. Adam telefon ediyor geçen. Hocam galiba şeker. Benim diyor ayağı tabi bu buttan kesilmiş. O diyor ayağın diyor cenazesi kılınır mı diyor. Cenaze namazı kılınır mı diyor ayağının. Dedim kim kılacak? Biz kılacağız dedi. Kimin ayağı? Benim ayağım. Ne niye diye niyet edeceksin dedim. Ya Rab niyet eyledikçe <laughs> Allah için namaza, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam selavata, ayağa dua için duaya. He? Ayağa <laughs> kime yani?
Ayak için ayak.
Yani ayak meyite mi meyit mi? Er kişi niyetine mi kadın kişi niyetine mi? Ne diyeceksin?
Ayak niyetine.
Ayak niyetine. <laughs> Durdu o da durdu. Hocam bir soru sorduk dedi ya. Zaten kafası tepesi atmış. Ben de şöyle şeyi çok seviyorum ya, böyle hikmetle cevap vermeyi.
Ayak gitmiş.
Yani olmazmış. Ha hoca öyle dedi. Demeyecek. Ha ayağı olmazmış. Ama ben desem ki olmaz kardeşim olur mu ya, git göm bir tarafa. Diyecek ya senden önce göm diyecek. Hoca dedi ki yok. Ama şimdi diyecek lan ayak için cenaze namazı olur mu diyecek. Hikmeti anlatınca böyle.
Niye olmazına intikal ediyor. O şey olduğu gibi.
Anlıyor yani.
Demiş ya Karadenizli sana.
O şey gibi o Gürcistan'a avlanmaya gitmiş.
Az önce konuştum.
Var, realite pazarlı bizim Zelek'te birisi. Ondan sonra avlanmaya gitmiş gemi, çok dehşetli fırtına. Bu fıkra değil ha. Ben bizzat yaşamış. Ondan sonra fırtına hakikaten fırtınaya tutulmuş. Ya Rabbi bizi buradan kurtar, bir öküz keseceğim. Allah da kurtarıyor. Limana geliyorlar. Bilmiyorum kaç gün sonra o zamanın heyecanı mı? Geliyor. Dedi ki hocam böyle dedim. Tamam. Ya dedi bir koyun olamaz mı dedi. Değişmez mi dedi. Bir öküz dedim ama. Bunu <laughs> karada diyor. Bir koyun olmaz mı yani? Olur ama dedim bir şartla. Neydi hocam dedi. Bir daha bu Allah'a ihtiyacın olmayacaksa kes dedim. Yani koyun kesebilirsin. Eğer bir daha Allah'a, bu Allah'a ihtiyacın olmayacaksa koyun kesebilirsin. Ama yaptın hocam dedi. Ya olur mu dedi. Tabii dedi ya. Ben şey için sordum. Evirip çeviriyor. Tabii hocam keseceğiz dedi.